Astralpool Pro elyo Touch ısı pompaları. Full invertör teknolojisi, sessiz ve enerji tasarruflu. sekiz güç seçeneği, sekiz kilowatt ile otuz beş kilowatt arası. Eksi yirmi dereceye kadar çalışabilme. Solar havuz örtüsü var ise yüz elli metreküp, yok ise yetmiş beş metreküp havuzlar için önerilir. Max yüz altmış metrekübe kadar ürün yelpazesi. Yeni geniş L E D dokunmatik ekran, ısıtma önceliği modu, D C değişken hızlı fan, otomatik soğutma modu, defrost, titanyum su kondanseri, invertör scroll kompresör, otuz beş kilowatt'a kadar monofaze ürün gamı. Bu harika cihaz otuz kilowatt gücüyle yetmiş beş ila yüz elli metreküp havuzları ısıtabiliyor. Üstelik kışın bile havuzunuzu sıcacık tutuyor. Full invertör teknolojisi sayesinde sessiz ve ekonomik. Geniş L E D dokunmatik ekranıyla kullanımı çok kolay. Galvanizli çelik korumalı dış gövdeli Astralpool Pro elyo Touch ısı pompaları. Full invertör teknolojisi, sessiz ve enerji tasarruflu. sekiz güç seçeneği, sekiz kilowatt ile otuz beş kilowatt arası. Eksi yirmi dereceye kadar çalışabilme. Solar havuz örtüsü var ise yüz elli metreküp, yok ise yetmiş beş metreküp havuzlar için önerilir. Max yüz altmış metrekübe kadar ürün yelpazesi. Yeni geniş L E D dokunmatik ekran, ısıtma önceliği modu, D C değişken hızlı fan, otomatik soğutma modu, defrost, titanyum su kondanseri, invertör scroll kompresör, otuz beş kilowatt'a kadar monofaze ürün gamı. Bu harika cihaz otuz kilowatt gücüyle yetmiş beş ila yüz elli metreküp havuzları ısıtabiliyor. Üstelik kışın bile havuzunuzu sıcacık tutuyor. Full invertör teknolojisi sayesinde sessiz ve ekonomik. Geniş L E D dokunmatik ekranıyla kullanımı çok kolay. Galvanizli çelik korumalı dış gövdeli.